Selamun aleyküm sevgili dostlar. Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir hafta geçti. Yine bir cuma gecesi, Perşembeyi cumaya bağlayan gece. Bir aradayız inşallah. Neler yapıyorsunuz? Ramazan nasıl geçiyor? Oruçlarımız nasıl? Evet, birçok arkadaşımdan dinliyorum, konuşuyoruz. Çok çok iyi geçtiğini söylüyorlar. Benimki de çok güzel geçiyor, çok şükür. Tabii ki dünya imtihan dünyası, sınav dünyası. Güzellikler olduğu kadar sıkıntılarımız da olacak. Oluyor da. Benim de oluyor. Bir an nefse uyup, fevrileşip, daha sonra tövbe edip bu dünyanın boş olduğunu, bu kadar ciddiye dünyayı almamam gerektiğini düşünüyorum. Daha sonrasında pişmanlık duyuyorum. Tabii ki tövbe ediyorum Allah'a. Kırmış olduğum kalpler varsa onların da haklarını helal etmesini istiyorum. Bilerek ve isteyerek asla hiç kimsenin kalbini kırmak istemem. Ama tabii ki insanın nefsine uyuyor. Şimdi burada ben bu kadar anlatıp da konuşup da kendim dört üçlükmüş gibi ya da dört dörtlükmüş gibi, dört dörtlük kimse yok Hazreti Peygamberimizden başka. Böyle inanıyorum çünkü böyle düşünüyorum ve böyle iman ettim. Ama kuluz. Ben şimdiden Ramazan-ı Şerif'te beni tanıyan, tanımayan, dinleyen herkesten haklarını helal etmelerini istiyorum. Benden yana bir hakkım varsa dostlarım, arkadaşlarıma hepsine hakkımı, düşmanlarım da varsa helal ediyorum. Hiç kimseyle çünkü ahirette buluşmak istemiyorum. Bu arada 124 abonem vardı. Çok seviniyordum bir tane eklenmiş diye. O bir kişi nereye kaçtı? <laughs> Acaba artık bir şey paylaşmıyor deyip çıktı mı? Ya da sıkıldı mı? Lütfen kardeşlerim, sizden rica ediyorum. Eğer sohbetimden haz alıyorsanız, sizlere bir katkım oluyorsa, evet izliyorsunuz ya da basıp geçiyorsunuz bilmiyorum ama abone olursanız ve beğenilerim artarsa, onları da görürsem mutlu olacağım. Daha bir istekli olacağım. Abone sayımın yükselmesini istiyorum çünkü. Ne kadar kişiye hitap ettiğimi bilmek istiyorum. Evet, bunu herkes istiyor. Abone arkadaşlarıma söylüyorum, bilemiyorlar. Halbuki videoyu izlerken sağ köşede abone ol yazısı var. Oraya bastığınız zaman kırmızı yazı siyah oluyor ve zile de bastığınızda kişiselleştirilmiş olduğu zaman ben de bir paylaşım yayınladığımda sizlere haberi geliyor. Sohbeti beğeniyorsanız eğer orada bir parmak aşağı resmi var. O değil de parmak yukarıya var. Oraya da bastığınızda beğendiğinizi anlıyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Dilerim büyük bir aile oluruz. Ben de ara verdim. Evet, bir hafta gibi. Misafirim vardı. Onunla ilgilenmeye çalışıyordum. Az buçuk da olsa. Daha sonra inşallah daha sık sık çekmeye çalışacağım. Yarın da inşallah çekmeyi düşünüyorum. Ömrüm varsa, Allah nasip ederse. Özledim sizleri. Evet, özlemişim. Şimdi konuşurken anladım. Bugün, bu gece daha doğrusu mübarek Kadir Gecesi de olabilir. Biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde arayın diyor Rabbim. İnşallah her gecemizi Kadir Gecesi gibi niyet ederek ibadetlerimizi yaparız. Allah-u Teala'ya onun rızasını kazanacak ahlaklar ve ibadetlerimizi yollarız. Ben de dua istiyorum sizlerden. Enerjim düşük gibi geliyor değil mi sesimden? Ama şimdi ben konuşmaya başladığım zaman açılacağım inşallah. Gerçekten bugün biraz benim için yoğun bir gündü. Birazcık da duygusal bir gündü. Evet, annemden çok sık bahsediyorum. Annemi özlediğim bir gündü. Allah nasip ederse yarın da daha sonra çünkü sokağa çıkma yasağımız olacak. Kabrini ziyarete gideceğim. Allah'ım tüm anne ve babalarını kaybetmiş kardeşlerimin, eşler, evlatlarını, tüm sevdiklerini kaybetmiş kişilerin içine ferahlık versin. İçlerimize ferahlık versin inşallah. Kaybettiğimiz sevdiklerimizi de, annelerimizi, babalarımızı mekanlarını cennet etsin. Peygamber Efendimiz'e komşu etsin. Ve bizim sık sık başka görme imkanımız yok. İnşallah rüyalarımıza dahil etsin. Sarılalım, koklaşalım, öpüşelim, doyalım. İnşallah ya Rabbim mübarek gecelerin yüz hürmetine, günlerin yüz hürmetine. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim, ben bu gece Mesnevi'den bir şey okumak istiyorum size. Ateşin Yakmadığı Topluluk, Mesnevi'den seçmelerden. Daha önce okuduğum ve sizinle de paylaşmak istediğim. Evet, kısa sadece bunu okuyacağım. Cumamızı mübarek edeceğim inşallah. Mesnevi'nin yakmadığı, pardon, ateşin yakmadığı topluluk, dünyada Hanif dinine inanan birçok insanın ateşle imtihanı olmuştur. Evet, dünyada diyor Hanif dinine inanan birçok insanın ateşle imtihanı olmuştur.
İman gücünün ve teslimiyetin sınandığı hadiselerdir bunlar. Bu nedenle ateşle imtihan deyimi halk arasında kullanıla gelmiştir. Nemrut'un İbrahim Aleyhisselam'ı attığını ve ateşin yakmadığı hadiseyi duymuşuzdur hepimiz. Mutlaka ki duymuşuzdur. Mesnevi'de geçen bir başka hadise de şöyledir. Dünyadaki gücünü İsa Aleyhisselam'a inananlara zulmetmek için kullanan Yahudi bir padişah vardı. Veziriyle birlikte Hristiyanları birbirine düşüren padişah ile aynı soydan geliyordu. Bu padişah İsa Aleyhisselam'a inananlardan kurtulmak için zalimliğine uygun düşen bir yol bulmuştu kendisine. Şehrin orta yerine azgın bir ateş yaktırarak yanına da bir put diktirmişti. O puta secde etmeyen Hristiyanları ateşe attırıyordu. Kucağında çocuğuyla bir kadın getirdiler ve puta secde etmesini istediler. Kadının secde etmekte isteksiz davrandığını gören padişahın adamları çocuğu kadının elinden alarak kızgın ateşin içine attılar. Eğer secde etmezsen sen de ateşe atılacaksın dediler kadına. Çocuğun ıstırabıyla yıkılmış olan anne, o zavallı anne şaşkınlık içinde puta secde edeceği sırada çocuk ateşlerin içinden şöyle sesleniyor anneciğine. Anne, puta secde etme, yanıma gel. Ben burada çok rahatım. Daha önce görmediğim güzellikler içindeyim. Yapma anne, sakın secde etme. Bunun üzerine anne içine düştüğü şaşkınlıktan kurtulur evladının sesini ve feryadını duyunca. Koşarak alevlerin arasına dalar. Onun ardından oraya toplanan halk da kendini ateşe atmaya başlar. Görevliler insanların kendilerini ateşe atmalarına engel olamazlar. Hiçbiri buna mani olamıyor. Gördüğü bu manzara karşısında dahi insafa gelmeyen padişah, o Nemrut, ne oldu senin yakıcılığın diyerek ateşe kızar. Ateş dile gelerek padişaha cevap verir. Ben bir emir kuluyum. Allah'ın emri olmadan kimseyi yakamam. İnananlara selamet olan dünya ateşi alevlerini arttırarak etrafa yayılır. O zalim padişahı ve ona hizmet edenleri içine alır, yakar ve kül eder.
Allah'a inananlara bir çağrı var burada. Ey inananlar! Nefse muhalefet etmek ve şeytana uymamak için zorluklara katlanın ve sabır ateşine girin. Böylece Allah'ın İbrahim Aleyhisselam'a yaptığı gibi ikramlara ulaşacaksınız. Ateşin içerisindeki nimet sofrasına oturacaksınız. Aynı ateş bildiğiniz üzere İbrahim Aleyhisselam'ı da yakmadı. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı sırada bülbül kendini Hazreti İbrahim'in koyulduğu mancılığa yerleştirdi ve ateşe atılmayı bekler. Cebrail Aleyhisselam onun bu halini görünce, "Ya bülbül, ateşe atılacaksın, ne yapıyorsun?" diye sorar. Bülbül cevap verir. "Ya Cebrail, Hazreti Allah'ın halili, peygamberi İbrahim Aleyhisselam ateşe atılıyor. O öldükten sonra ben niye yaşayayım ki? Zira onun vefatından sonra gadabı ilahi tecelli edecek, ben ne diye durayım ya Cebrail diye cevap vermiş. Cenab-ı Hak bülbülün bu sözlerinden hoşnut, o kadar hoşnut olmuş ve ona dünyada hiçbir hayvana verilmeyen muazzam güzellikte bir ses vermiştir. Hazreti Allah'ın varlığına, birliğine, kayıtsız şartsız teslimiyet gösterip inananlar hem bu dünyada hem ahirette eşsiz nimetlere sahip oldular ve olacaklar. Rabbim hepimizi teslimiyeti gösteren Rabbime inanan, tevekkül eden, hem bu dünya için hem ahiret için eşsiz nimetlere sahip olan kullarından eylesin inşallah. Rabbim son nefesimizde de dahil olmak üzere şu anda olduğu gibi dünya hayatında konuşarak aklımız yerindeyken konuştuğumuz gibi bu hal üzere kamil imandan ayırmasın inşallah. Evet kardeşlerim, hayırlı cumalar diliyorum hepimize, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dualardan birbirimizi unutmayalım. Gerçekten dünya, tüm dünya dualar üzerinde duruyor. Müminin silahı duadır. Bunu unutmayalım. Bizlerin silahı duadır. Allah-u Teala'dan evet çektiğimiz imtihanlar ve sınavlara karşı sabır, tabii ki sabreden kullarından olalım. İsteyelim ama Sabrın yerine Ya Rabbim bu geçirdiğimiz sınavı ve imtihanı bize kolaylıkla geçmeyi nasip et diye dua edelim ve selamete çıkmayı isteyelim Rabbimden. Sabrı çok dilemeyelim. Çünkü Rabbim biz sabrettikçe bu kulum nasıl olsa sabrediyor ve derecemizi arttırıyoruz ama bizler kuluz. Üzerimize çok fazla imtihan geldiğinde isyan etmesek de ruhen çöküyoruz, bedenen çöküyoruz. Allah-u Teala bizi bizden daha iyi biliyor. Ve Rabbim bizleri, hepimizi, hepimizin ne derdi ve ne sıkıntısı varsa bu dünyayla ilgili, manevi huzursuzluklarımızla ilgili hepimizi, bütün tanıdığım, tanımadığım, dünyada yaşayan bütün Müslüman din kardeşlerimin hepsini selamete çıkarsın. Sonra da beni selamete çıkarsın inşallah. Sizleri çok seviyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Birbirimizi duadan unutmayalım. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Hepimiz Rabbimin yarattığı Müslüman din kardeşleriyiz her şeyden önce. Sizleri çok seviyorum ve son nefesimizde imanla, Kur'an'la ahirete göç etmeyi diliyorum Rabbimden. Ve son nefesimizde yine Azrail aleyhisselam başımıza geldiği zaman, başlarımız ecel yastığına konduğu zaman, evlatlarımız başucumuzda anam babam diye feryadı figanı basınca, ellerimizle ayaklarımız birbirine veda etmiş, yaptığımız ameller, isyanlar, güzellikler karşımıza dikilmiş, gönülden ağlayan canlarımız boğazlarımızda düğümlenmiş, Azrail aleyhisselam artık emanetini almaya gelmiş. Söylenen dillerimiz tutulmadan son kez kelime-i şehadetle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhu diyerek Rabbimin huzuruna hepimiz imanla varmayı nasip eylesin Rabbim. Son nefesimizde kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeyi hepimize nasip eylesin. Hayırlı geceler diliyorum, hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar hepimize.
أسطر في ثنائك سيدي غير الصلاة مع السلام السرمدي. قلبي وأشعاري وأفكاري حكت أني بغير محمد لن أقتدي. الشوق حركني بغير تردد، والشعر أبحر في غرام محمد. فإذا مدحت محمدا بقصيدتي، فلقد مدحت قصيدتي بمحمد. شرف اللسان بذكر أحمد سيدي، فبذكره نكفى الهموم ونهتدي. وحبيبنا أوصى فهيا رددوا، يا رب صل على الحبيب.